Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Adopt Me'de nasıl e, petinizi neon yaparsınız onu göstereceğim. E, bazıları yapamıyor. Nasıl yapacağım diye şey diyor. Şu an bu neden peşimde koşuyor bilmiyorum. Arkadaşlar, nasıl neon yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar, birinci kula, kural mı? Birinci kural, petinizin şöyle full grown olması lazım. Gör- Yaşı full grown, yani full. Bütün görevleri full ama bakın şu pet junior. Yani bununla yapamazsınız. İlla e, full grown olması lazım. Ve en önemli ikinci kural, dört ta dört tane full grown petiniz olması lazım. Yoksa neon yapamazsınız arkadaşlar. İlla dört tane istiyor. Şimdi bu önemli şeyleri geçtik. Şimdi nereden yapacağınızı göstereceğim. Ama like atmayı unutmayın bu videoya. <laughs> Bu video için e, dogları full grown yaptım. Uğraştım cidden, gördüğünüz gibi. dört tane bu değil. E, evet, dört tane dogumu full grown yaptım. E, arkadaşlar şimdi bunu bu e, neon yapmak için nereye gideceğinizi göstereceğim. Üşenmeden yaptım dediğim gibi. Petlerimi de göstereyim bir dakika. Bu kadar petim var. Gördüğünüz gibi. Neyse. E, şimdi bu e, ilk geldiğinizde köprüden geçiyorsunuz ya, bu taş köprüden geçerken hava balonu falan var burada. Bu köprünün altında bakın şöyle bir yer var. Görüyor musunuz? Buradan ineceksiniz. Buradan ineceksiniz ve buraya gireceksiniz. Sizi mağara tarzı bir yere atıyor. Bakın. Bakın. Buradan gelece geleceksiniz, geleceksiniz. Bakın burada zaten adamlar var. Burada dört tane pet koyma yeri var. Şimdi buraya petinizi koyacağız. Birinci pet hazır. Ondan sonra full grown olmamız gerekiyor. Hazır mıyız? Evet, bu da hazır. Bu full grown. Böyle hepsini koyuyoruz seçip. Bunu da koyuyoruz. Bu değil. Silmiş bu. Full grown. Bunu da buraya koyuyoruz. Ve evet, şu an evet petimiz geldi. Gör, gördüğünüz gibi Neon Dog. Şöyle göstereyim. Nerede? Burada. <laughs> Neon Dog gördüğünüz gibi. <laughs> Neden dog yaptım. Arkadaşlar işte bu kadar basit. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz artık gönlünüz istediğinizi atın. Görüşürüz.